Kabul etsin.
Sağ ol.
Öbür dünyada mükafatını versin inşallah.
İnşallah. Oraya da ümit ediyorum. Hoş geldiniz oğlum.
Şehidimizin mekanı cennet olsun şehidimizin inşallah.
Amin. Kardan acızlayırım. Gidiyorum yaylalara ama Eren hep geri bakarım. Ha buradan hayvanları koydum arabaya. Kalktım yola. Ha burada Eren'in tabelası var yolun başında. Ondan arkaki toprak yoldan gittim Eren. Ah, o ileride bir köyü var. O köye kadar arabanın kabak yanında oturdum. Hep geri bakarım ki Eren gelecek. Geri anne acıktım dedim bana yolda. Dedim sana ki Eren gel otur da yiyelim bir parça ekmek oğlum. Bir parça ekmekle iki tane soğan parçası var diyor bir çantanın dibinde. Ben oturdum sen oturmadın. Dedim bana ki anne dedim bir su yeni olsa da yesek ekmeği ısladık, kuru ekmeği nasıl yiyecek? Buraya gelmemi bugün istiyorum. Cenab-ı Mevlam verdi uçanı Cenab-ı Mevlam alır. Bugün geleyim buraya oğlum. Oturmadığıma o kadar üzülüyorum, o kadar üzülüyorum. Niye oturmadım? Niye o suyun yanında seninle? Sen yesen o kuru ekmeği orada ıslatıp yesen de ben sana orada doya doya baksam. Tam sekizinci yıl, sekiz yıl oldu. Ben ilk etapta evladım şehit edildi. Ben evlat acısı yaşamamıştım. Dedim ki zaman ilerledikçe acım biraz tinecek. Yani bu ateş, bu yangın bu kadar devam ederse bunun sonu gelmez dedim. Hani zaman ilerledikçe tabii ki acım biraz tinecek, biraz sinecek. Aslında yanlış düşündüm, yanlış konuştum. Zaman ilerledikçe acı daha büyük oluyor, daha zor oluyor. Bu ziyaretçiler, bu insanlar, bu güzellikler, bunlar insana gurur verici şeyler ama benim kardeşlerim acım da çok büyük. Evet benim başka evlatlarım da var. Benim on üç evladım var idi. Eren'im on bir numaraydı. Benim evladıma Cenab-ı Mevlam bu güzel kaderi yazmış idi. Bu güzel yazgıyı yazmış idi.
<clears throat> Ama acısı çok büyük, yaşanılanlar çok büyük. Benim evlatlarım babalarından sonra çok zor durumlarda kaldı. O zorlukların en fazlasını da Eren yaşadı. Tabii ki ebe evlatlar da yaşadı ama Eren'e Cenab-ı Mevlam bu kaderi, bu yolu çizmiş idi ya. Eren bir başka bir evlat idi. Eren sessiz, sakin, hani bir olgun insan olurdu oturduğu zaman öyle vara yuva bir şeyi konuşmaz. Benim evladım aynı öyle bir evlat idi ama. Bir anne olarak ben de işten, güçten, çocuk doğurmaktan, hayatın zorluklarını yaşamaktan ben o çocuklarımı oturup da dinleyemedim. Kokularını alıp da evlat kokusuna doyamadım. on üç tane çocuk bir gece kondu. Baba dışarıdan, ben içeriden, tüm yük benim sırtımda. Hani bu yıl dönümleri geliyor, benim evladım sekizinci yılı oldu, unutulmuyor. İyi ki varsın Eren bağıran insanlarımız halen oluyor. Ama ben bir anneyim, benim evladımın yaşadıklarını, evlatlarımın çektiklerini bilen bir anneyim. Onun için benim için de hayat çok zor. Şu özel günlerin gelmesini istemiyorum. Yani çok zor benim için. Eren'in yıl dönümü geliyor dedikleri zaman ben bir şok geçiriyorum. Neyin yıl dönümü? Ben halen evladımı gelecek diye bekliyorum. Ama maalesef benim evladım şehit edildi. Gelmeyeceğine artık umutlanıyorum ama acım da çok büyük. Ben buraya gelen ziyaretçilerden şeyimi gideriyorum. Yani bu, bu, bu kadar güzel insanlarla oturuyorum. Benim acımı benimle paylaşanlar oluyor. Benimle sohbet edenler oluyor. Benimle telefon numaramı alıp gidiyor. Benimle gittiği yerden de benimle <clears throat> halen benim acıma ortak olmak isteyenler oluyor. Allah'ım onlardan da sizlerden de razı olsun ama kaç yıl geçerse geçsin evlat acısı yanıp da sönmeyen bir ateş, bitmeyen bir acıdır. Benim acım, ben ne zaman ölürsem o zaman biter, o zaman bitecek. Benim acım bitmez. Evlat acısı çok büyük bir acı. Hiç evlat acısının karşısında denilecek, konuşulacak hiçbir şey yok. Allah'ım da hiç kimseye evlat acısı yaşatmasın. Çok yukarıda değil, orada o kabinin önünde.
Eren kardeşimizi de görmeye geldik buraya. Öyle ziyaret ettik. Hem annesini gördük burada. Yani bütün şehitlerimiz için de dua ettik burada.
Buraya ziyarete geldik Eren Bülbül'ü. E, şehadetinin yılına da iki gün kaldı. Evet, annesini ziyaret ettik, elini öptük. E, kucak dolusu selamlar getirdik ona.